Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Aşura günüdür. Aşura yani İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın o gün hakkına 30 bin nefer düşmanın kanşarında durdu. Hatta İslam'ı ihya etsin. İslam o vakit çok zayıf olmuşuydu. Bir kana ihtiyacı var idi İmam Hüseyin kanı. Özünün, evladının, ashabının, ansarının bir belə günde kalktı o nehzete kanın verdi, evladın özünü şehit verdi. Öz özlerini şehit verdiler. Hatta İslam sağ kalsın. İn kâne din Muhammedin lem yestakim illa bi katli fe ya suyuf dini. Biz de bugünlerde bu mevkibi yaparıq. Yani dedik ya Ebu Abdullah biz de o yoldayıq. O yürüyüştayıq, o izdayıq inşallah. Hak izinde, İslam izinde, Kur'an izinde.
Bugün tabi Aşura Peygamber Efendimizin torunlarını İmam Hüseyin'in şehadet günü münasebetiyle Kerkük'te Türkmen milleti olarak özellikle Şia kardeşlerimizin Şia merasimi Muharrem ayı münasebetiyle Aşura merasimi düzenlemektedir. Biz de tabii ki halkımızdan, vatandaşlarımızdan burada temennimiz bu Aşura günlerinden Peygamber Efendimizin torunlarına yapılan zulümlerden bir ders almak lazım. Bu zalimlere karşı bir mücadeleydi. Bu mücadelede biz de sürdürmek lazım. Her zalimin karşısında dimdik durmak lazım. İnşallah Rabbimiz milletimizi de muvaffak eder. Bize olan da zulümlerin üzerinde inşallah üzerimizden bir gün.